Melis seni öptüğünde, tamam mı? Öptü değil mi? Melis seni öpmeye yanaşırken böyle ittin mi?
Evet.
Evet.
Ya sen bir sus.
Evet itti.
İttin mi? O zaman neden senin yanında ruj izi vardı ittiysen?
Evet ittim. Ne
Sildi sonra.
Ben orada bir itme göremedim.
yapayım? Ruj izini ben mi görüyorum orada? Veya beni rujla öpme mi dedim ben?
Beni anlamış olman gerek.
Öp mü dedim beni orada? Dudağındaki ruj vardı, ona gelip öptü ve sen ne yapıyorsun diye ben orada tepki verdim.
Tamam sen de aynı şeyi yaşamışsın. Niye bana?
Sen benden intikam mı alıyorsun? Bana Melis'le muhatap olma diyen insan sensin ve ben sana bunu söylediğimde Eser'le muhatap olma diye sonuçlara bir baksana ya. Ben Melis'le muhatap olmuyorum. Dün bana getirmiş ip vermiş, orada ufak bir şey söyledim.
Melis bunu bana gelip kötüye kullanıyordu ondan, anladın mı?
Dinler misin? Ben bunları, neyse bunları konuşacağız seninle Cansel.
Kendini temize çıkartmak için beni kullanma Cansel.
Sen,
Ya sen bir sus, senin zaten yaran var, sus artık.
sen sana yapılmasını istemediğin bir
Nasıl
Ya sana mı
şeyi bana
yaptın daha
soracağım ya?
yapıyorsun.
fazla bence
Sana mı soracağım?
Allah'ın
kaşınma, tamam mı? Daha fazla
Sana mı
Bak
tokadını öpsün
kaşınma.
soracağım?
Cansel.
Cansel.
Senin herkese yaptığın artistlik bana sökmez biliyorsun,
Cansel.
Sana mı soracağım?
karşılığını misliyle alırsın, sus, o çeneni bir kapa.
Biz senin Cansel, biz senin
Cansel.
Karşılığını bir alayım
Zaten.
Melis'i küçük düşürme çabalarını çok gördük tatlım,
bakalım.
Ya
tamam mı?
Karşılığını bir alayım bakalım.
sus ya, ikiniz de işsiz kaldınız ya,
He, Melis'i küçük düşürme
Karşılığını bir alayım
boş boş
çabalarını çok gördük.
bakalım.
Kızlar, bunu yapmak istiyorsanız tek tek konuşmanızı rica edeceğim.
Konuşturmayın ya.
Cansel, bitti mi söyleyeceklerin?
Ee, bir şey demiyorum artık, bitti.
Melis, sen ne diyordun Cansel'e?
Cansel bence kendini temize çıkartmak için sürekli beni kullanmasın. Hoş olmuyor.
Tamam, Mehtap sen ne diyordun?
Ya zamanında çok böyle işte Erdem'leyiz, biz Erdem'le bir yola çıktık. Melis'in üstüne yürüyen Cansel nerede? Bu hareketleri yapan Cansel nerede?
Benim burada eleştirdiğim Melis değil Erdem.
Ben sana sadece bunu soruyorum.
O yüzden böyle konuşmanız çok saçma.
Gala gecesi benimle birbirimize girdik ya biz seninle.
Seninle her zaman gireceğim zaten o çeneni tutmazsan.
Niye? Hani Erdem'i çok istiyordun.
Ya biz...
Yalan değildi, içinde bir şeyler kalmıştı.
E ben Erdem bitti demedim ki zaten.
Nereye gitti hepsi? Eser gelince puf mu oldu?
Erdem bitti zaten demedim ki ben sana. Biliyorum o lafı bekliyorsun.
Sen onunla bir yoldasın, bir tanışma yolundasın. O parmak ucuyla dans ederken, bunu özen gösterirken sen ne yaptın?
Kes sesini bir, bir kes sesini, bir kes sesini.
Böyle sarılıp <laughs> yapıyorsun.
Bak onlardan takdir almak için sırf oynama, tamam mı?
Hiç de takdir almaya çalışmıyorum.
Sus. Yalakalığın alemi yok.
Tamam mı? Gerçek yüzün ortaya çıktı işte.
Yalakalığın alemi yok.
Erdem'i kullanıyorsun sen burada.
Sus bence. Yalakalığın alemi yok.
Keste moda oldu.
Evet, maalesef.
Keste moda oldu. Peki şimdi Cansel belki e, şu anda duygularını pek e, iyi ifade edemiyor. Hem erkeklerin hem kızların önünde. Hanımlar, sizlere gelen sosyal medya mesajları.